Ana, dünden kalan ruj kalmış. Kusura bakmayın arkadaşlar, dünden kalan ruj kalmış. Önceden üstümü giyindim. Gömlek giydim. Saat sabahın. Saat sabah. Saat kaç bakayım be? Allah'ım dur. Oo, saat beş buçuk. Evet arkadaşlar, şeye gidecektik. <laughs> Denem. Uykuluyum. <laughs> Çok uykuluyum ve sabah sabah sizlerle birlikte makyaj yapıyorum. Neyse, enerji, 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 enerji. Fu, içime enerji dalırım, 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 dalırım. Dalır, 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 dalır. Arkadaşlar bugün tatile gidiyoruz. Tatile gidiyoruz. Çok güzel bir gün olacak. Chat, chat, chat. İlk şu iki kutuyu alalım. Apple, Apple, Apple. Şu göz kremini koyalım. Tamam, beşi beşi. Oğlum saçıma bak ya, tövbe tövbe. <laughs> Özür dilerim bu arada. Şöyle dursun bari, böyle beter gözüküyor ya. Dün düğün vardı gı. Ana, dün yaptığım far duruyor. Ruj da duruyor. <laughs> Anam neyse, ben yapayım biraz daha yani. Evet arkadaşlar, bu yeni tırnaklar kes, kesildi. Ses gelmiyor ki yapayım. Fırçamıza. Bunu bu arada bugün aldık. Aşkolarım. Tüm hepsi bugün. Hadi ya. Hı. Okey böyle. Mickey Mouse'lu. Tam da benim sevdiğim. Şunu silelim, öyle kalsın. Bugün aldığım anlık var. Neyse biraz ilerleteyim. Fırçalarla oynamayı çok seviyorum ya. Çok eğlenceliler. Neyse hemen tempo tempo. Uyusam uyurum. Vallahi uyusam uyurum. Neyse biraz ilerletelim. Bandır bandır. Oo, pis gibi.
Aşırı göz kreminin kurze. Ay, düne kalan ruj ne kadar çok kötü gözüküyor. Size en son halimi göstereceğim. O kadar güzelim ki arkadaşlar. <laughs> Yani bak yorumlarda kötü yazmayın bak. Hiç hoşuma gitmiyor. Ama siz benim hoşuma gidiyorsunuz. Hmm. Arkadaşlar var ya, like çekiyorum. Like'da on bir kişi beğeniyor. Yorumlar çok güzel gayet. Ama sizin kadar değil. Ben sizi çok seviyorum. Anlık yapmıştık. Biraz daha yapayım dedim ya. Aşırı göz kremine kurze. Ay, sıçat bir. Evet saç bu arada. Tarağa benziyor Barbie'lerin tarağı ama. Tarak değil bu. Kaş düzeltici. İki dakika hemen kaşımızı düzelteyim. Kremle yapıyordum normalde. Kremle vazgeçtim ya. Lafımı alır. Şimdi tarayalım. Bak bunları düzelttik. Tarayacağız. Daha çok düzelecek. Hı. Bu taraf bu bölüm bitti. Neyse bu bölümümüz bitti. Kutu bir de Mickey Mouse. Artık bir sürü her yerde Mickey Mouse kutular da olmuş. Evet bu yüz kremi Rose ismi Rose. Ah, duygularım. Bu bu arada e, şey fırçası böyle bandırıyorsun yüzüme sürüyor ama ben bu yüzü sürmeyeceğim. Hatta ben krem neden sürüyorum ki? Mecburen bunu da sürmeyeceğim. Bunu videonun sonunda süreceğim. Çünkü ruj muj yapınca olmuyor. Ben o zaman ne kutuyu açtım ve biraz ilerletiyorum. İşte dev kutu. Halen de uykumu alamadım ha. Alamadım kızım. Yeni aldığım iki ruj. Bunu deneyeceğim. <laughs> Dur. <laughs> Ben bunu istiyorum çünkü hissediyorum. Ben bunu istiyorum. Yani parlatıcı da süreriz aga be. Aga be. E arkadaşlar ben biraz ilerlerim ki size de süreyim. <laughs> Oldu mu? Dünden kalan ruju da göstereceğim. Buydu. Bok gibi ruj. Çok özür dilerim canlarım benim. Şimdi parlatıcı sürelim. Sürdüm. Çok güzel duruyor. Okey. Of çok ağır be. Şimdi son olarak aşamalarımıza gelelim. Olmadı. Hmm. <laughs> Ya kapatamıyorum. Bence bu dönüş olmadı. Kapatıyorum. Nasıl oldum canlar o zaman? O tatile gitme vakti.